Herkese merhaba. Bu videoda Osmanlı mutfağına özgü bir yemek olan hünkar beğendi yapacağım arkadaşlar. Yalnız az bir etim var. Bu etimi önce tencerede soteledim. Kısık ateşte. Kısık ateşte soteleyince zaten suyunu bırakıyor. Şimdi kapağını kapatıp suyunu çektirmeye bırakacağım. Evet, etimiz suyunu çekti. Şimdi bu aşamada soğan ve sarımsak doğradım ince ince. Şu şekilde. Bunları döküp bir de bu şekilde kavuruyorum. Soğanlar iyice kaybolana kadar kavuracağım. Bunu iyice kavuruyoruz arkadaşlar. Evet, soğanlarımız iyice kavruldu. Şimdi ikinci bir aşama salça veriyorum. Salçam yine köy salçası, el yapımı salçadır. O yüzden biraz keskin olacağını düşündüğüm için az veriyorum. Eğer siz satın salça kullanıyorsanız biraz fazla verebilirsiniz. Salça ile beraber bunları iyice kavuruyoruz. Salça kokusu gidene kadar. İyice kavrulduğundan emin olduktan sonra su vereceğim. Sıcak su. Suyunu biraz fazla verdim çünkü kaynama payı olacaktır. Etin biraz yumuşamasını istiyorum. Etim şu anda biraz sert. Bunu bu şekilde. Şimdi bunu bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Etin iyice piştiğinden emin olana kadar veya siz kendinize göre kıvamına gelene kadar kaynatıyoruz, pişiriyoruz. Biraz da suyunu çekecek zaten bu. Böyle sulu bir yemek değil de soslu bir yemek kıvamına gelene kadar pişireceğiz yani. Evet, bir taraftan etimiz pişerken bir taraftan da beğendiği yapacağız. Beğendiği için biraz bir yemek kaşığı tereyağı kullandım. Biraz da sıvı yağ ekledim.
Yağ ısındıktan sonra 2 yemek kaşığı un ekledim arkadaşlar. Unu iyice kavuruyorum şimdi. Un iyice kavrulduktan sonra az bir su vereceğim. Az. Suyu verdikten sonra tatlandırmasını da o aşamada yapabiliriz. Veya en sonunda yapabiliriz. Suyunu verdikten sonra közlenmiş, daha önce közleyip kabuğunu soyup ince ince doğradığımız patlıcanları, normalde çok detayına girip patlıcanın çekirdeğini falan ayıklamak gerekiyor ama patlıcanın çekirdeğini ayıklarken patlıcanın kendisine de zarar verebiliyoruz. O yüzden ben patlıcanı çekirdeğiyle falan kullanacağım. Çünkü arkadaşlar sonuçta bunu biz restoranda yapmıyoruz. Evde kendimize yapıyoruz. Yani siz diyorsanız benim yapacağım şey de patlıcanın çekirdeği olmasın, ayıklarsınız. Ben ayıklamıyorum. Biz bunu sonuçta satmayacağız. Gelir elde etmeyeceğiz. Bu Hünkar Beğendi'den kendimiz yiyeceğiz. O yüzden ben genellikle evde yapılabilecek tariflere odaklanıyorum. Evde bulabileceğimiz malzemelerle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunun içine muskat kullanabilirsiniz. Yumurta kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Hepsini kullanabilirsiniz. Varsa evinizde. Yoksa kullanmayın. Hani mutfakta olmasa da olurumuz çok aslında bizim. Şimdi bunu iyice ısıtıp kıvam alana kadar kaynatıyorum. Şimdi ben patlıcanı közledikten sonra tek tek ince ince ayıklasaydım bu patlıcanlar, şu siyah noktalar olmazdı. Bembeyaz bir hünkar beğendi olurdu. Bembeyaz bir beğendi yapmış olurdu. Ama dediğim gibi ben bunları tek tek ayıklamaya kalkarsam elimde patlıcan kalmayacak. Zaten şu dönemde yani bir patlıcan bile dünya para şimdi. Evinizde varsa ak biber, yoksa karabiber ekleyebilirsiniz. Zaten ben daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Ben zaten sadece tuz, karabiber benim baharat kombinem. Fazlasına olsa da olur, olmasa da olur. Ama emin olun sadece bu ikisini yaptığınız yemeklerde mahcup olmazsınız.
Tabi karabiberin de girmemesi gereken yemekler de var. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, Hünkar beğendimiz baya baya kıvama geldi. Yani sadece beğendiğimiz kıvama geldi. Yeterince kaynadı. Şimdi altını bunu kapatıyorum. Şimdi birazdan servis için hazırlayacağım. Servis yapacağım. Şimdi arkadaşlar etimiz de pişti. Ocaktan indirdim ben bunu. Şu kıvamda dediğim gibi sulu bir et değil, soslu bir et kıvamına getirdik pişirerek. Dediğim gibi en başta dediğim gibi soğanlar kayboldu sayılır. Yani çok bir şey kalmadı. Bunu bu şekilde beğendinin üzerine servis edeceğiz. Dediğim gibi siz dilerseniz bu beğendinin içine kaşar koyarsınız. Kaşar koyarsanız böyle biraz daha şu şekilde süner biraz daha. Yani bunda hiçbir şey yok. Ama bu da sizi misafirlerinize karşı mahcup etmeyecektir yani. Bunu da bu şekilde servis ettim. Bu Hünkar beğendinin en basitleştirilmiş halidir arkadaşlar. Çok basit bir yemek. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı, soru ve görüşleriniz için aşağıda yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Afiyet olsun.